Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin müdürüm. Ne yapıyorsunuz? Kolay gelsin.
Başkanım hoş geldin.
Nazife teyze.
Beni internete de verdin. Aferin vallahi.
Bizi bitirdin be Nazife teyze. Sayende Eskipazar meşhur oldu.
Oldum, oldum.
Ben meşhur oldum. Sen de meşhur.
Sen mi? Ben seni meşhur ettim.
<laughs> Sen de meşhur oldun.
Vallahi ettim. Çekin dedim oğlum, çekin. Anam gene mi çekiyor?
Sen meşhur oldun. Eskipazar oldu. Ben de oldum.
Karabük de olmuş.
Her yer oldu. Televizyonlara düştük. Haberin var mı?
He? Beni televizyon kız da seyrediyor.
Haberin var mı? Televizyonlara düştük. Madem bu rüzgarı yakaladık, ikimiz seninle bir dizi yapalım.
Yapam.
Yapan mı? Dizinin başlığı nasıl? Mustafa Yaz.
Gene çekiyor beni, gene çekiyor.
Nazife, siz hepiniz Nazife tek. Eşref tek miydi? <laughs>
Tam şeyden çıkmış.
Yapmaya başladı arkadaşlar.
Yaşlı Nezife teyze.
Heh, meşhur olduk.
Ceviz fındık olan yer nere?
Ya. Bir de bazıları da demiş ki ya demiş
Beni ağlattılar, tansiyonumu çıkardılar.
başkan demiş yaşlarla dalga geçiyor diye.
Yo.
Bizim aramızdaki samimiyeti bilmiyorlar.
Bilmiyorlar. Benim kızlarım merak etti.
Bilmiyorlar değil mi?
Teyze Allah razı olsun dedi.
Nazife teyze. Arkadaşlar yaşlılar bizim başımızın tacı.
Sen beni buraya yapıyorsun ya. Sen buraya yapıyorsun ya bana.
Yaşlılar bizim başımızın tacı. Biz hiç kimseyle dalga geçmek için yapmıyoruz. Bizim yöremizin şivesi bu. İnsanlarımızın muhabbetimiz bu.
Ben
Bazıları da diyor ki ya diyorlar zaten yapacaksın. Halk hizmet için geldin. Evet, hizmet için geldik, yapıyoruz. Cebinden mi yapıyorsun diyorlar. Evet, cebimizden yapmıyoruz.
o
Fakat devletin parasını, devletin hakkını da doğru yerlerde kullanmak önemli.
sabahleyin şu oğlumu eve kadar koydu.
Biz ne yapıyoruz? İnsanlara yardım için kullanıyoruz.
Benim şimdi bak.
Sıkıntı yok. Sana bir de hediye getirdik. Bizi ve eski pazarımızı meşhur ettin diye.
Çok sağ ol, teşekkür.
Al güle güle kullan.
Çok sağ ol, teşekkür.
Var mı bir isteğin?
Yok.
Ha, her yeri yapıyoruz işte.
Yok, yapıyorsunuz. Bir ihtiyacım yok.
Tamam. Bunu çekmesek de yapacaktık abla işte.
Soruyor bak. He?
Biraz meşhur olduk sayende ya.
Oğlum, gene oğlum.
Dua et inşallah, olur mu?
Benim kızlarım filan kızmıyor bana.
Dua et.
Mahalle kızıyor. Ne işini yaptı diyorlar.
Bir şey olmaz. <laughs> Yapıyoruz işte. Sen dua et inşallah, olur mu?
Yapılacak. Ben dua.
Tamam, var mı bir isteğin? Benim işlerim var, gidiyorum.
Toplantıya filan gidiyorsun, dua ediyor.
Dua et inşallah. Görüşürüz.
Allah razı olsun.
Hadi Allah'a emanet ol.
Teşekkür ederim bunun için de.
Rica ederim abla, kolay gelsin.
Senin canın sağ olsun.
Sağ ol arkadaşlar, kolay gelsin. Sağ olun. Hayırlı işler.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.